Merhaba gençler, Microsoft Excel derslerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz gözden geçir sekmesi içindeki açıklamalar kısmı. Açıklama dediğimiz şey şuradaki hücrelere açıklamalar ekleyerek bu Excel sayfasını kullananlara aslında bir tür e, ipucu bırakmayla alakalı. Şöyle diyelim ki şuraya, yani E iki hücremize bir açıklama ekleyelim. Hangi hücreye açıklama eklemek istiyorsak o hücreyi aktif hale getiriyoruz. Yani yeşil çerçeve içine alıyoruz. Mouse'umuza bir kere tıklamak kafi. Yeni açıklama ekle diyoruz. Görüldüğü gibi buradaki şu Excel'deki ismimiz çıktı. Ve buraya istediğimiz mesajı yazabiliriz. Adeti gir şeklinde. Bu, bu, bu tarz açıklamalar ne yapabiliriz çocuklar? Buralara bırakabiliriz. Mesela hemen yan tarafına, eğer bu görüldüğü gibi bizim başka işlem yapmamız engel olduğu için şuradaki tüm açıklamaları göstere basarak onu kaybedebiliriz. Buraya, buraya da bir mesaj bırakalım. Yeni açıklama olsun. Buraya da ürünün birim fiyatını gir gibi bir mesaj yazalım. Dışarı tıkladığımız zaman bu iki tane hücreye mesaj çocuklar ne oldu? Eklenmiş oldu. Zaten hücrenin üzerine gel, hücreyi aktif hale getirdiğim zaman bakınız benim mesajlarım ortaya çıkıyor. Herhangi bir e, Excel sayfası karşımıza geldiği zaman buradaki açıklamalar, yani bu Excel sayfasını oluşturanın bize bir mesajı var mı diye bakmak istediğim zaman gözden geçir sekmesinde şurada bu şekilde basarak ne yapabilirsiniz çocuklar? Bütün o Excel sayfasındaki bütün mesajları ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz veya şuradaki açıklamayı göster dediğimiz zaman bakınız görüldüğü gibi sayfalardaki bu sayfadaki açıklamaları ne yapabiliyoruz çocuklar? Görebiliyoruz. Tüm açıklamaları göster. Tüm açıklamaları göster iki kere tıklamak, yani bir kere de bütün açıklamaları gösteriyorsunuz. Bir daha tıkladığınız zaman da o açıklamalar kayboluyor. Şurada var olan mesajları veya açıklamaları acaba manipülasyon yapabiliyor muyuz? Yani ne demek yani? Açıklamayı bir göstersin. Yani şunun rengini veya şurayı değiştirebiliyor muyuz? Mesajımızın biçimini değiştirebiliyor muyuz bakalım. Boyutunu, evet boyutunu değiştirebiliyormuşuz. Şuradaki bizim Excel sayfasının Excel sayfasındaki kullanıcı adımızı da silebiliyormuşuz. Acaba şunu sağa sola taşıyabiliyor muyuz? Bakalım.
Görüldüğü gibi aslında bunu kullanmak daha güzel olacaktı. Çünkü niye? Az önce mesela ne oluyor çocuklar? Tam birim fiyatın üzerinde geliyordu açıklama. Pek kullanışlı bir şey değildi. Mesela şunu da değiştirelim yerine. Şöyle şu açıklamayı kapatalım. Gözden geçir. Açıklamayı gösterelim. Şunu da ne yapalım? Şuraya taşıyalım mesela. Böylece bizim açıklamalarda ne yapabiliyor çocuklar? Manipülasyonlar yapabiliyormuşuz. Peki boyutu değişiyor mu? Görüldüğü gibi. Boyutunu da ne yapabilirsiniz çocuklar? Kendinize göre değiştirebilirsiniz. Gözden geçir sekmesi içindeki tüm açıklamaları göster ve kapatarak da bunları ne yapabilirsiniz? Görünürlüğünü aktif hale getirip kapatabilirsiniz. Peki bunları silmek için ne yapacağız? Şöyle şurada var olan mesajı sil dediğimiz zaman görüldüğü gibi bakınız bir mesaj eklendiği zaman o hücrenin sağ üst tarafında kırmızı bir üçgen beliriyor. Hücreyi seçiyorsunuz ve sil demeniz oradaki mesajı silmenize olanak sağlıyor. Merhaba gençler. Şimdi sırada bölmeleri dondurma işlemi var. Karşınızda bir tane liste var. Görüldüğü gibi biraz uzun bir liste. otuz dokuz otuz sekiz tane veri içeriyor. Bir tanesi de başlık satırı olmak üzere. Bunlar tabii yukarıda bakınız sıra, ad, soyad, ürün, adet, birim fiyat ve tutar olarak ifade edilmiş. Yaklaşık on yirmi birinci satıra kadar aslında biz bu başlıkların ne manaya geldiğini, şu aşağıdaki dataların hangi sütunda ne manaya geldiğini aslında görebiliyoruz. Ama gel gör ki yirmi birden aşağıya mesela biraz daha aşağı listenin aşağısına doğru gittikçe yukarıdaki başlık kısmı kaybolduğu için bakınız buradaki tabi isim soyisimde pek bir sıkıntı yok da mesela şuradaki iki, kırk iki, yüz iki bu gibi sayıların ne manaya geldiğini ne yapamıyoruz çocuklar? Anlayamıyoruz. Yani şu listemizin başındaki başlık ne oluyor çocuklar? Kaybolduğu için bu artık biz aşağıya doğru, tabi bu biraz daha uzun bir liste olabilirdi. Mesela bin tane, bin, bin tane veri içerebilirdi. Fakat biz bunu ne yapamıyoruz çocuklar? Belli bir sıradan sonra artık göremiyoruz. Biz şimdi tabii şu birinci satırdaki şu ilk satırdaki veri şeyleri, başlıkları aslında dondurabiliyoruz. Nasıl donduruyoruz? Şurada görünümde şöyle gösterelim. Görünümde bölmeleri dondur diye bir, yani pencere komut grubu içinde bölmeleri dondur diye bir kısım var. Burada bölmeleri dondur, üst satırı dondur, ilk sütunu dondur gibi üç tane seçenek var. Bir bakalım nasılmış. Şimdi burada ilk satırı donduracağız. Bunun için özel bir, bakın şurada üst satırı dondur var. Tıklıyorum bir kere ve şuradaki Bir çizginin, yani alttaki e, hücredeki çizgiye göre farklı bir çizgi tipi olduğunu fark etmişsinizdir. Bunun manası bu satırı dondurduğunu, yani bu satır boyunca bir donma, don, e, bölme dondurma işlemi yaptığını gösteriyor. Bakın şimdi nasıl çalışıyor bu? İlk satırı o dondurduğuma göre bakınız. Demin ilk satırı ne oluyor çocuklar? Belli bir şeyden sonra hemen görünmemeye başlıyordu. Ama bakın ilk satırı dondurduğum için listede aşağıya doğru inmeme rağmen ilk satır sabit tutuluyor ve alttaki veriler ne yapıyor çocuklar? Kaymaya devam ediyor. Buradaki ilk satırı dondurmayı tekrar geri almak için bakınız yine burada bölmeleri çöz dememiz kafi. Bakınız yine eski haline dönecektir. Buradaki işlemi aynısını şuradaki sütunu dondururken de yapabiliriz çocuklar. Bunda nasıl olacak yine? Bölmeleri dondur. İlk sütunu dondur var. Bakalım. Şimdi bakınız yine görüldüğü gibi aslında şuradaki çizgiyi fark ediyorsanız burada bir dondurma işlemi yapıldığını fark etmeniz lazım. Bakın aşağı doğru indikçe buradaki farklılığı algılayamıyoruz. Aslında niye? Çünkü biz sadece ilk sütunu dondurduk. Zaten görünebilir bir şeydi. Ben şimdi yan tarafa doğru ilerleyeyim şöyle. Bakınız sıra sütunu sabit olduğunu fark etmişsinizdir. Tekrar eski haline döndürmek için görünüm sekmesi altındaki bölmeleri dondur'un altında bölmeleri çöz dediğimiz zaman yine eski haline gelecektir. İlk satırda ve ilk sütunda dondurma işlemi yapabildiğimiz gibi herhangi bir yerden de dondurma işlemi yapabiliyoruz. Mesela ne yapalım? Şu ilk üç satır olsun mesela. Bunu hemen farklılığını gösterelim. Şöyle renklendireyim bunu. İlk üç satır ve diyelim şuradaki sütun boyunca, yani şöyle bu sütun boyunca, yani ilk satır ve ilk sütunda olmayan bir yerden dondurma işlemi yapabiliyor muyuz? Bu işlem çocuklar şöyle çalışıyor. Yani bu, az önce biraz sonra göstereceğim bu işlem. Bir hücreden önceki satırları ve sütunları, yani şimdi bu dört numaralı verim, yani isim dört yazan verim nerede bulunuyor? B beşte. İşte bakın şu dört tane şurada bu B beşten önceki şu dört tane satır, sıra, ad, soyad yazan, bir, iki, üç yazan kısım, yani kendisinden önceki satırlar ve kendisinin bulunduğu sütundan önceki sütunlardan ne yapar çocuklar bu? Dondurma işlemi de yapabiliriz. Yani farklı bir yerden de dondurma işlemi yapabiliriz. Hücremi seçiyorum. Yani hangi hücreden itibaren satır ve sütun donduracağım. Bakın bu seçtiğim sütun, e, seçtiğim hücrenin bulunduğu sütun ve satır etkilenmiyor. Ondan öncesi e, süt, e, satır ve sütun olarak et, et, e, etkileniyor. Hücremi seçtim. Görünüme geldim.
Bölmeleri dondur diyorum şimdi. Evet, bakınız hemen fark etmişsinizdir. Şuradaki çizgiden hemen anlamışsınızdır. Bakın dörtten önceki satırlar ve sütun dört ikinci sütunda bulunuyor. İlk sütun gitti. İlk sütun dondurdu. Beşinci satırda bulunuyor. İlk dört sütunu dondurdu. Bakınız şu anda ilk dört sütun donmuş. Aşağıya doğru geliyorum. Bir de satır, bunu sütunda görelim. Satırda donmuş görmüştü. Bakınız. Evet. Bir tane sütun, bir tane üç, dört tane de satırı ne yaptı çocuklar? Seçtiğim veri hücresi, seçtiğim hücreden önceki dört tane satır ve bir tane sütunu ne yaptı çocuklar? Dondurarak aynı işlemi, yani bölmeleri dondurma işlemini gerçekleştirdi. Tekrar geri dönmek istiyorsanız bölmeleri dondurda bakınız. Bölmeleri çöz ortaya çıkacak. Hatta şöyle yapalım. Giriş kısmına döneyim. Bir dondurma işlemi yaptım. Bölmeleri dondurma işlemi yaptım. Görünüm sekmesi, e, görünüm sekmesi altında bölmeleri çöz demem. Tekrar beni ne yapacaktır? Bakınız tekrar eski haline döndürecektir.